Arkadaşlar yine konuşma, ilk önce selam vermeliydim değil mi? Doğru. Ha. Selam arkadaşlar. Bugün yine bir tane konuşma yapacağım. Artık sürekli konuşma yapmaya başladım. Ama Country Bus çekmek istemiyor canım. Harbiden. Harbiden nedense canım Country Bus çekmek istemiyor. Bir de hastayım zaten. Animasyon yapmak bu sıra istemiyor canım. O yüzden konuşma videoları atıyorum. Zaten oyun videosu atamam çünkü biliyorsunuz internetim çöp gibi. O yüzden sadece konuşma yapıyorum bu aralar. Belki hastalığım geçince şey yapabilirim. Country Bus atarım. Her neyse, böyle bir videoydu. Yani çok kısa. Her neyse. Birazcık daha konuşsam konuşacak konu yok. O zaman ben kapatıyorum. Hasta olduğum için Country Bus çekmek istemiyorum. Görüşürüz. Ha bir de arkadaşlar, ben bir tane mikroba yakalanmışım. Var ya. Oğlum, eğer bademciklerim olmasaydı ben ölmüştüm. Harbiden. Çünkü bu mikrop kalp romatizmasına yol açıyormuş. O yüzden her gün düzenlice antibiyotiklerimi içiyorum. Yani antibiyotiğimi. Ateşim çıktığında ateş düşürücü içiyorum. 2 tane. Yani çok riskli bir durumdayım arkadaşlar. Görüşürüz.